Değerli arkadaşlar, son hükümet modelimiz yarı başkanlık hükümet sistemidir. Yarı başkanlık hükümet sisteminde güçler ayrılığı ilkesi vardır ve güçler ayrılığı ilkesi hem demokrasiye hem de hukuk devleti ilkesine uygundur. Fakat güçler ayrılığı ilkesi olmasına rağmen yarı başkanlık sisteminde aynı kişi hem yasamada hem yürütmede görev alamaz. Aynı zamanda yarı başkanlık sisteminde yasama yürütmeye güvensizlik oyu verebilir. Başkanlık sisteminin aksine yarı başkanlık sisteminde iki başlı bir yürütme vardır. Yarı başkanlık sisteminde devlet başkanı dediğimiz cumhurbaşkanını halk seçer. Dünya üzerinde yarı başkanlık sisteminin uygulandığı ülkeler Rusya, Suriye, Fransa, Tunus, Gürcistan, Tacikistan, Senegal, Sri Lanka, Tayvan, Cezayir, Cibuti, Gürcistan, Kongo, Ukrayna, Burkina Faso'dur.